Herkese merhaba, ben Doğa. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu sefer hem D C hem de Marvel Comics'teyiz. İki evrenin en güçlü metallerini sıralıyoruz. on tane metal sıralayacağım ama bu listeye girmeyi hak eden fakat diğerleri gerçekten çok güçlü olduğu için ucundan kaçıran bazı metalleri ısınma turu olarak hızlıca geçeceğim. Sonra da ondan geri sayacağız. Her zaman olduğu gibi fikirlerinizi çekinmeden yapıştırın. Başlıyoruz efendim. Isınma turunda ilk olarak Marvelium var. D C Comics'te Captain Marvel'ın sadece kendisinin şekillendirebildiği ve özellikle büyü saldırılarına karşı savunmada yüzde yüz etkili olan bir metal. Ama çok bir olayını görmediğimiz için çizgi romanlarda hızlıca ilerliyoruz. E yine D C Comics'teyiz. Inertron isimli metal otuzuncu yüzyılda kullanılıyor ve iddiaya göre yok edilemez. Ama iddianın patladığı anlar mevcut, zira Superboy ve Matter Eater karakterleri bu metale ciddi zarar veriyor. Aşırı güçlü olduğunu iddia edip çok da bir olayına şahit olmadığımız bir metalde Marvel Comics'te, adı Omnium. Bu metali iki anda hatırlıyoruz. Bir Iron Man'in düşmanlarından biri olan Whiplash'ın kırbacında görüyoruz. İkincisi Magneto ve Profesör Xavier onu bir siper amaçlı kullanmıştı. O anda gördük ama hakkında çok da bir fikrimiz yok. Yine D C Comics'te Superman'in bin dokuz yüz kırklı yıllarda elleriyle yarattığı Supermanium var ama Lex Luthor ve Brainiac'ı hapsetmek ve kalesinin kapısına malzeme sağlamak haricinde çok bir şey görmüyoruz. Bir de ondan bir tür bir seyahat aracı üretiyor. Zaten bin dokuz yüz seksen beşten sonra da ortalarda yok. Listeyi ucundan kaçıranlardan biri de Marvel Comics'in Carbonadium'u. Sovyetlerin Kaptan Amerika denemesi olan Omega Red'in bileklerinden fırlayan uzuvları bu metalden oluşuyor. Sovyetler bunu kendi adamantiumu olarak dile getirse de aynı standartları hiç sunamıyor. Mutantların güçlerini zayıflatan bir çeşit radyoaktif gücü var. Ucuza temin edilebildiği için onu kullanan başka kişiler de görüyoruz. En ünlüsü hiç şüphesiz Doktor Octopus. Ve bu ısınma turunda son metalimiz Marvel Comics'ten ve adı The Galactic Glaze. Silver Surfer'ın vücudunu ve sörf tahtasını kaplayan bu metal ağırlıklı olarak savunma amaçlı, uzayda donmama, kara delikte hayatta kalma gibi olağanüstü güçler sağlıyor. Ve böylece giriş kısmını bitirmiş bulunuyoruz. Şimdi ağır toplara geçiyoruz. on numarada Promethium var. D C Comics'te bin dokuz yüz seksen bir senesinde New Teen Titans sayı dokuzda Promethium isimli bu metalle tanışıyoruz. Bir Teen Titans üyesi olan Changeling'in üvey babası Steve Dayton tarafından bulunuyor bu metal. Bu metal lafta değil, gerçekten yok edilemez bir metal olarak geçiyor. Bunun yanında limitsiz enerji kaynağı da sunuyor.
İki türü var. Tükenmiş ve oynak. Tükenmiş için en iyi örnek Cyborg'un vücudunu saran zırhı gösterebiliriz. Titanyum ile karıştırılınca ona süper insan dayanıklılığı veriyor. Oynak olan versiyonu sunduğu enerji ile enerji sorununu ortadan kaldırabileceği gibi bir evreni yok edebilecek bir bombaya da yol açabilir. Ama şükür ki saçtığı radyasyon çok yüksek olduğu için çok fazla kullanılmıyor. Deathstroke muazzam iyileşme özelliği sayesinde oynak Promethium'u zırh olarak kullanabiliyor. dokuz numara Adamantine, Marvel Comics. Sakin olalım, Adamantium değil, onun akrabası. Bin dokuz yüz altmış beş senesinde Journey into Mystery yıllık sayı birde tanışıyoruz metalle. Adamantine, Adamantium'un eski versiyonu aslında. Yunan tanrıları tarafından yaratıldığı tahmin ediliyor. Herkül onu kendi gözünde kullanıyor. Büyülü ve telepatik saldırılara karşı koruma özelliği var. Dayanıklılığı o kadar yüksek ki Thor'un çekicinden gelen bir darbede bile zarar görmediğini biliyoruz. Hades'in kapılarının malzemesi de bu metalden. Kesici, yıkıcı özelliği çok net resmedilmediği için listede daha yukarıya kendisini alamıyoruz maalesef. sekizinci metalimiz D C Comics'ten, adı da sekizinci metal. Bu metali ilk olarak Amazonium olarak tanıyoruz. bin dokuz yüz elli iki yılında Wonder Woman sayı elli ikide Diana'nın bileklikleri Amazon metalinden üretilmiş olarak anlatılıyor. Fakat bir daha uzun süre bu metalden çok haber alamıyoruz. iki bin on yedi yılına geldiğimiz zaman Dark Days The Casting sayı birde bu metalin isminin sekizinci metal olarak değiştiğini görüyoruz. Tanrılar tarafından kullanılan bir metal. Büyüyle güçlendirilmiş, silah ve kalkan yapmak için üretiliyor. Wonder Woman bu metalle Doomsday'in kolunu kesebiliyor örneğin. Batman Who Laughs bu metalden ürettiği bir mermiyle Wonder Woman'ı saf dışı bırakacak kadar yaralayabiliyor. sekizinci metalde inşa edilmiş bir tapınak bile var. Adı da on üç Cennet ve Karanlık Tanrıçasına ait. yedinci sıradayız. Marvel Comics'teyiz. Muramasa Blade, Muramasa kılıcı. iki bin altı senesinde Wolverine sayı kırkta bir kılıçla tanışıyoruz. Ustasının ismini alan Muramasa kılıcı. Bu kılıcın metalinin ne olduğu tam olarak bilinmiyor. Dolayısıyla metaller listesine girmesi ne kadar doğru tartışılır. Ama o kadar güçlü bir kılıç ki ona benzersiz metal diyelim ve bu listeye alalım dedim. Bu şekilde ne idüğü belirsiz metallerden Destroyer Armor da var. Ama ben listeye tüm isimsizleri almak istemedim ve sevdiklerimi aldım. Bu kılıcın dört versiyonu var. Biz ikinci versiyonu tanıyacağız. Bu kılıç Wolverine'in ruhundan bir parçayı büyüyle barındırıyor. Muramasa eğer varsa rakibin iyileştirme güçlerini ciddi şekilde yavaşlatıyor. O kadar keskin ki denk geldiği her maddeyi hiç zorlanmadan kesmişliği var. Shiva robotları dayanıklılığıyla ünlüdür. Ama duraksamadan bu kılıç onları parçalıyor. Hatta Cyclops'un göz ışınını bile ayırdı. Evet, bildiğimiz ışık kesiyor. Son olarak da bu kılıç adamantium'u bile kesebiliyor. Acaba Cap'in kalkanına karşı durumu ne olur? Onu henüz bilmiyoruz.
Logan'ın beni öldürebilecek tek şey dediği bu kılıcı iki nedenden dolayı listede yukarılara almadım. Birincisi kılıç telepatik kalkanları kesemiyor. İkincisi de kılıçla daha önce yaralanmış yere zarar gelirse rakibin eğer varsa iyileştirme yeteneği geri geliyor. Ayrıca Muramasa günün sonunda bir kılıç ve kullanıcıya ekstra bir güç sunmuyor. Yapabilecekleri kullanıcının yetenekleriyle sınırlı. Altıncı sırada D C Comics'ten bir metal var. dokuzuncu metal ya da Nth metali. İlk kez bin dokuz yüz kırk yılında Flash Comics sayı birde tanıştığımız bu metalin ana vatanı Thanagar isimli bir gezegen. En tanıdık kullanıcıları şüphesiz Hawkman ve Hawkgirl. Bu metalin en büyük özelliği kullanıcıya uçuş kabiliyeti vermesi. Nth metalinden yapılmış bir kemer takmak örneğin uçmak için yeterli. Bunun yanında kopan uzuvları bile tamir edebilen bir iyileştirme yeteneği sağlıyor. Hayalet türü saydam varlıkları dokunabilir hale getiriyor. Böylece kullanıcı onları kesebiliyor. Zaman yolculuğu sağlamak, reenkarnasyon özelliği sayesinde kullanıcının ölmesini aslında engellemek gibi önemli güçleri mevcut. Dark Multiverse versiyonu kullanıcıya bulunduğu bölgede gerçekliğe müdahale etme gücü de sunuyor. Beşinci sırada Marvel Comics'ten bir metal var. Uru metali bin dokuz yüz altmış iki yılında Journey into Mystery sayı seksen üçte Asgard'ların bu meşhur metali yani Uru metali ile tanışıyoruz. Uru evrenin ilk oluştuğundan beri var olan bir metal. Büyülü bir metal. Hatta Tony Stark'ın incelemeleri sayesinde kendi tabiatından olan büyünün yanı sıra civardaki büyüleri de emebildiğini anlıyoruz. Kaya görünümlü ama dokununca metal hissi veriyor. Ana vatanı Nidavellir yani Cüceler Diyarı. Bu metali şekle sokmak için olağanüstü derece ısılar gerekiyor. Eğer büyülü bir fırın yoksa bir yıldızın çekirdeğinde ancak şekillendirilebiliyor. Büyü olmadan ne kadar güçlü ya da güçsüz bilemiyoruz. Çünkü elimizdeki örneklerin hepsi büyülü silahlar ya da zırhlar. Meşhur Mjolnir, Odin'in mızrağı, Urok'un vücudu ve kesin olmamakla birlikte Destroyer Armor'ın komple kendisi bazı Uru metal örnekleri. Uru metali kullanıcının gücüne göre güçleniyor ya da güçsüzleşiyor. Uru bütün sağlamlığına rağmen bir serüvende nitrojenle dondurulup etkisiz hale getirilebildi. Bu yüzden acaba abartıldığı kadar yok mu sorusu da aklımızın köşesinde dursun. Dördüncü sırada Marvel Comics'ten yine bir metal var. Meşhur Vibranium. Marvel Comics'in bu meşhur metali ilk olarak bin dokuz yüz altmış altı yılında Fantastic Dörtlü sayı elli üçte meydana çıkıyor. Afrika'nın Wakanda isimli ülkesine düşen bir göktaşı ve bu ülkeye bıraktığı değerli bir miras. Vibranium bulunduğu bölgedeki kinetik enerjiyi emerek sertleşen, güçlenen bir metal. Emebildiği enerjinin üst sınırı net değil. Ama örneğin bir adanın havaya uçtuğu bir patlamada adada vibranium bulunduğu için ses çıkmamıştı.
Yani koca bir adayı patlatacak kadar enerjinin sesini emebildi. Yani bu metalin temelde yaptığı şey darbeleri emmek, onları geri çevirmek, sektirmek değil. Vibranium'un esas gücünün büyüde saklı olduğu söyleniyor ama limitleri bilinmiyor. Büyüyle doğru yöntemlerle işlendiği zaman tüm evrenlerin en güçlü metali bile olabileceğine dair teoriler var. Ancak bu yöntem metalin çok yüklenmesine neden oluyor ve metal stabil olmaktan çıkıyor. Özellikle savunma amaçlı kullanılırsa olağanüstü verim sunan vibraniumun gramı on bin Amerikan doları. Bu gelirle Wakanda oldukça gelişiyor. Ama satışlar vibraniumun kara borsaya düşmesine de neden oluyor. Birçok farklı çeşidi var. En popüler olanları Wakanda vibraniumu ve Antarktika vibraniumu. Antarktika versiyonu Wakanda versiyonunun tersine enerji emmiyor, enerji yayıyor ve etrafındaki maddeleri sıvı hale getirebiliyor. Vibranium'un ilk çıkarma çalışmalarında bir hastalığa neden olduğu anlaşılıyor ama gelişen teknolojilerle bu hastalığa çare bulunuyor. Adamantium kadar değil ama ona yakın dayanıklı olan metal dördüncü sırayı hak ediyor. Üçüncü sırada yine Marvel Comics'ten bir metal var, Adamantium. bin dokuz yüz altmış altı yılında Avengers sayı altmış altıda nasıl üretildiği sadece Amerikan hükümetinin gizli belgelerinde kayıtlı olan bu metalle tanışıyoruz. Adamantium'u olur da inceleme şansı bulursak periyodik tablodaki hiçbir elementi içermediğini anlarız. Adamantium üretimi çok pahalı olduğu için devamlı girişilen bir konsept değil. Muramasa haricinde hiçbir şey ona büyük çapta zarar veremiyor. Birkaç atom bombası patlamasından bile etkilenmiyor. Adamantium'dan üretilmiş kesici bir alet Kaptan Amerika'nın kalkanı haricinde her şeye zarar verebilir. Thor'un konsantre olup tüm gücüyle saldırdığı, Hulk'un çok büyük güçle yumruk attığı iki anda biraz eğilen adamantium bu vukuatlar haricinde hiç zarar görmedi diyebiliriz. Birçok türü var. En popülerlerine bakalım. True yani gerçek adamantium, Wolverine'in kemiklerinin kaplandığı ilk orijinal adamantium, Wolverine'in iyileştirme gücünün adamantium'a etkisiyle vücudundaki adamantiumun dönüştüğü türe de adamantium beta deniyor. İkinci sırada Kaptan Amerika'nın kalkanının metali var. bin dokuz yüz kırk birde Kaptan Amerika Comics sayı ikide bu kalkanla tanışıyoruz. Efsane kalkanın malzemesi tam nedir bilinmiyor. İçinde vibranium ve çelik olduğunu biliyoruz ama onu eşsiz kılan katkının ne olduğunu bilmiyoruz. Metalin ismi devlet kayıtlarında Proto Adamantium olarak geçiyor. Bu metal sadece bir kez üretildi ve tekrar üretilemedi. İşin komik tarafı kalkanı üreten Doktor Myron McLean çalışmaları esnasında uyuyakaldığı için bir anda gerçekleşen kimyasal reaksiyonu kaçırıyor ve bu metalin nasıl ortaya çıktığını bugün bilmiyoruz. Eğer Myron McLean uyumasaydı bu metalden tekrar tekrar üretilebilirdi. Tekrar üretme girişimleri başarısız oluyor ama gerçek yani True Adamantium'un ortaya çıkmasına yol açıyor. Kaptan Amerika'nın Thor, Hulk ve benzeri güçlerde canlıların darbelerine sadece kalkanı tutarak nasıl dayanabildiği sorusunun cevabı kalkandaki vibraniumda saklı. Vibranium her türlü saldırıdan gelen kinetik enerji emdiği için aslında Kaptan Amerika'ya fiziksel olarak bir zorluk hiç ulaşmıyor diyebiliriz. Kozmik güçler ya da tanrı güçleri haricinde hiçbir saldırıdan zarar görmeyen bu metal bir noktada Uru metali ile de güçlendiriliyor. Dolayısıyla şu an için Marvel Comics'in tartışmasız en güçlü metali gibi görünüyor. Listenin birinci sırasında bir D C Comics metali var. Element X. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında New Gods sayı yedide bir metalin ismini öğreniyoruz. Çok güçlü olduğuna dair bilgiler alıyoruz. Yıllar sonra iki bin on altı iki bin yirmi yılları arasında D C Comics'te Element X'in yani onuncu metalin güçlerini farklı serüvenlerde kavruyoruz. onuncu metal tüm gerçekliği, varoluşu yaratan metal. Yani varoluşun özü. Ulaşması elbette neredeyse imkansız olan bu metalin diğer adı dördüncü dünyanın ateşi olarak geçiyor. Mother Box, Father Box gibi kozmik seviyede etkiler bırakan güç kaynaklarının yaratılışı yine bu metalle sağlanıyor. Olur da bir kişi bu metali ele geçirirse sadece düşünerek istediği silahı, zırhı yaratabiliyor. Sadece düşünerek tüm gerçekliğe istediği gibi müdahale edebiliyor. Zamanda ve uzayda yolculuk yapabiliyor. Gelecek hakkında sadece düşünerek çoklu evren çapında bilgi alabiliyor. Bu metali ele geçiren kimse kısaca çok güçlü bir tanrı haline geliyor. Bu metali kullanarak Justice League Dark Multiverse istilasını önlüyor. Ayrıca Batman'in kısa bir süreliğine bu metalden yaratılmış bir zırhı oldu. Bir tane de bonus metal ekleyelim. Dargonit ismiyle geçen metal Marvel Comics'ten geliyor. yirmi altıncı yüzyılın Thor'u olan Dargo Kthor'dan esinlenerek Dargonit ismi verilen bu metal hakkında çok bilgimiz yok. otuz birinci yüzyılda yaratıldığını biliyoruz ve Adamantium'u delebildiğini biliyoruz. Bir Guardians of Galaxy üyesi olan Vince Astro'nun zırhı Adamantium ve bir keskin nişancı Dargonit'ten üretilmiş bir mermi ile bu zırhı delebildi. Listeye bonus şeklinde almamın nedeni hem bilgimizin kısıtlı olması hem de altı yüz on altı değil farklı bir zaman çizgisinde yer alması. Bununla birlikte Dargonit'i sinemada da görmüş olabiliriz. Thanos'un Endgame filminde Kaptan Amerika'nın kalkanını peş peşe darbelerle parçaladığını biliyoruz. Thanos'un zaman yolculuğu teknolojisine sahip olduğunu da biliyoruz. Dolayısıyla otuz birinci yüzyıla gidip Marvel evrenindeki en güçlü metal olan Dargonit'e ulaşmış olabilir.
Tarihten bir sayfada bin dokuz yüz kırk yedi yılındayız. bin dokuz yüz kırklar belki çizgi romanın altın çağı olabilir birçoğuna göre ama bir de siyahilere sormak lazım. Abartılı saçlar, aşırı kalın dudaklar, hep yardımcı eleman rolleri ve hatta soy isimleri beyaz, beyaza yıkanmış olanlar. İşte bu ırkçı çizim ve söylemler bin dokuz yüz kırklarda işsiz kalan Orrin C. Evans'ın aklını öteden beri kurcalıyor. Evans tamamıyla beyazlar tarafından yönetilen bir gazetede yetkili bir muhabir olabilen ilk siyahi Amerikan vatandaşı ve zamanla işten çıkarılıyor. Bu azimli adamın aklına işten çıkarılan siyahi arkadaşlarıyla birlikte bir ilk imza atacak bir fikir doğuyor ve bin dokuz yüz kırk yedide ilk tamamıyla siyahiler tarafından çizilen, yazılan ve yürütülen bir çizgi seri başlatılıyor. Bu serinin üçüncü sayfası da siyahi karakterleri gördüğümüz ilk sayfa olarak tarihe geçiyor. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.